Merhaba sevgili dostlarım, Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin, umarım çok iyisinizdir. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Biraz farklı bir açılım olacak. Aklınızdaki kişinin aklı var mı bunu soracağız. Bir anda böyle bir şey sorma ihtiyacı hissettim. E, bazen e, hayatımız süresince o kadar düşük frekanslı insanlara denk geliyoruz ki belki aklımızdaki kişi de böyle bir insandır diyerek soracağız. Derin detaylı bir okuma gerçekleştireceğiz canlarım. Öncelikle aklınızdaki kişi ve sizinle ilgili, yani size karşı duygu düşünceleri, sonra da aklı var mı diye bunu soracağız. Biraz karakter kişilik analizi yapmaya çalışacağız kartlarla canlarım. Bu arada e, sevgili dostlarım, e, kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla ve önce burada sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir. Bunun da bilgisini aktarmış olayım sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişiyi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki. Herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Eşinizi, dostunuzu da seçebilirsiniz. Yani aklınızdaki kişinin aklı var mı yok mu diye bakacağız canım. Şimdi e, öncelikle aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir? Buna bakmak istiyorum canlarım. Yalnızlık geldi. Tek olmak, bir boşluk veya kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsiz. Kendi iç dünyasına döndü. Bir süreç içerisindeymiş aklınızdaki kişi. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde ahenk geldi. Ee, ılımlı ve e, akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme dedi. Siz daha pozitife dönmüşsünüz. Peki ortak enerjinizde ne var? Bakalım canlarım. Üzüntü geldi sevgili dostlarım. Acı çekmek istenilen bir durumdan, durumun olmamasından kaynaklı ruhsal tedirginlik dedi. Aslında siz kendi içinizde ruhsal dünyanızda bir takım uyumları, yani bir, bir denge kurmaya çalışsanız da aslında siz de aklınızdaki kişi de şu anda üzgünsünüz canlarım. Bunları söyledi. Peki e, gelelim sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişinin e, sizinle ilgili düşüncelerine bakacağız. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor bakalım. Aklınızdaki kişi şu anın enerjisinde, anın enerjisinde, evet aklınızdaki kişi anın enerjisinde, kartlar kendine attı. Aklınızdaki kişi anın enerjisinde sizinle ilgili neler düşünüyor bakalım. Yine bir Azize ile açtık, açılışı yaptık bakalım. <laughs> Bu Azize, Azize, Azize bizi öldürdü vallahi billahi. Bir öfke. Au. Önünü göremiyormuş sizinle ilgili süreçlerde. Peki. Bir şeytanlıktan bahsetti. Sizinle ilgili şeytani düşünceleri varmış arkadaşın. Şimdi.
Şimdi enerjiler kolay kolay değişmiyor sevgili dostlarım, tamam mı? Burada anneyle olan bir mevzudan bahsetti. Sen neyden bahsediyorsun kanka? Annesiyle ilgili bir mevzu. Anne olan, anne olan bir şeyde ölüm acısı gibi acı çekiyorsun. Neden acı çekiyorsun sen? Benim diyor bir beklentim vardı diyor şu anda. Evet, yine ölüm acısı gibi acı çekiyorum. Neyi bekledin sen? Bir mahkeme süreci varmış sevgili dostlarım. Bir mahkeme sürecinden dolayı burada ölüm acısı gibi acı çekiyor ama mahkemeyle ilgili de bir beklentisi var. Neyin mahkemesi bu kanka? Bir şey çok narsistçe bir şeyler. E, aklınızdaki kişi evet sizinle ilgili çok narsistçe davranmış, aranızdaki bir şeyler yıkılmış. Şu anda bir ya gerçekte fiziken bir mahkeme var ya da zihninde bir şeyleri sorgulamaya başladığı bir süreçten geçiyor. Ben diyor şu anda diyor sana karşı diyor evet ben seni diyor kaybettim, artık hayatımda yoksun ama diyor keyfim bir on numara bir beş yıldız diyor, anlatamam diyor, o kadar keyifliyim ki diyor. Yani dışarıya diyor hiçbir zaman bu yönümü şeyimi göstermiyorum diyor. Ama diyor perde arkasında da bir şeyler saklıyorum diyor. Neyi saklıyorsun sen kanka? Ben diyor hala diyor seni kaybettim ama diyor hala seninle diyor soğuk bir savaş içerisindeyim diyor. Şimdi aranızda sadakatle ilgili bir mevzu olmuş ve bu e, mevzudan dolayı da bir öfke, bir kavgadan bahsediyor. Neyin kavgası bu kanka? Ben diyor evet sadakat konusunda seni eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktım diyor. Seni eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktım diyor. Ve diyor sana karşı bir adım atmam lazım. Adım attığım zaman da diyor kendi yolumu çizmiş olacağım diyor. Evet diyor şu anda kafamda o kadar fazla korku, kaygı, endişe barındırıyorum ki şu anda önümü göremiyorum. Bunları yani bir çırpıda savurup atmak istiyorum diyor. Duygu konusunda evet duygu konusunda ya sizin ona karşı çok yoğun duygularınız var, bunu hissediyor ya da kendisinin artık aranızdaki kopuşlardan dolayı bir e, duygu yoğunluğu olmuş. Ve bu insan e, evet e, çok şeytani, sizinle ilgili çok şeytani düşüncelere sahip canlarım. Bakalım. Peki kalben e, size karşı duyguları nelerdir bakalım. Bir de kalp kalbine bakalım. Sonra e, sizin dışınızda şu anda başka neler yapıyor buna bakalım. Aklınızdaki kişi. Fidel. Fidel. Anne. E, biliyorsun benim bir tane on dört yaşında oğlum var. on dört olacak. <laughs> Karar verdim mi on üç mü on dört mü diye de. Şimdi ergenlik şeyinde çok normalde çok böyle gerçekten zeki bir çocuk maşallah. Ama şu ergenliği beni çok yordu. Ee, bazen Doruk'a diyorum ki ya Doruk keşke seni doğurana kadar şöyle beş altı tane kedi alsaydım diyorum. Benim çocuklarım beni şifalandırıyor değil mi anneciğim? Benim ne kadar akıllı ya. Maşallah sübhanallah. Maşallah sübhanallah.
Yani çocuk yapana kadar sokaktan kedi sahiplenin, yemin ederim. <laughs> Zahmetsiz, yormazlar sizi. Şimdi <clears throat> gelelim aklınızdaki kişi, tamam mı? Aklınızdaki kişi kalben, evet kalben size karşı duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişinin kalben size karşı duyguları nelerdir? Şu an inanılmaz şekilde sizin yoksunluğunuzu çekiyor. Bak sen. Çok özlemiş. Ben diyor arkamı dönüp gitmek zorunda kaldım. Çünkü benim diyor gururum incindi diyor. Peki. En gururlu arkadaş. Aklınızdaki kişi. Şimdi aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları neler dediğimde siz bu insandan uzaklaşmışsınız canlarım, tamam mı? Şu an resmen iliklerine kadar sizin yoksunluğunuzu çekiyor. Ve bu insanla bir yani bir tercih yapması gerekiyormuş, bir yol ayrımına girmişsiniz ama böyle kılıcınızı çekip kestirip atmışsınız. Yani burada net ve dik bir duruş sergilemişsiniz. Buradan sizi tebrik ediyorum bu duruşunuz için, tamam mı? Ben diyor seni diyor inanılmaz şekilde özledim. Seninle bir araya gelmek istiyorum ama diyor şu an işin içinden çıkamadığım süreçlerim var diyor. Benim sana karşı romantik duygularım var. Sana karşı tutkum, arzum, isteğim olmasına rağmen arkayı dönüp gitmek zorunda kaldım. Aranızda ne tarz bir konuşma yaptıysanız diyor ki şu anda diyor benim gururum incindi. Ee, yani haspam diyeceğim. <laughs> Haspam gururu incinmiş. Her şeye rağmen ayakta durmaya çalışıyormuş. Peki dedik. Ve dedi ben dedi seninle dedi aramdaki sorunlar neyse bunları çözüme kavuşturacağım. Seninle ilişkimi kalben istiyorum dedi. Seninle ilişkimi dedi bir üst seviyeye taşımak istiyorum. Artık sorunlarımızı e, temizlenmek, şifalandırmak istiyorum dedi aklınızdaki kişi. <clears throat> Peki dedik. Peki bu insanın e, şu an sizin dışında hayatında, gündeminde neler var? Bakalım aklınızdaki kişinin şu an hayatında, gündeminde <clears throat> neler var? Aklınızdaki kişinin şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var?
Adaletle ilgili bir mevzu var sevgili dostlarım. Şimdi burada siz ve sizin dışınızdaki mevzuları da söyleyecek bana. Tensel anlamda birlikte olduğu bir insanla iletişime geçmekle ilgili bir düşüncesi var. E, hayatında bir şeyleri çaldırmış ve kaybetmiş bu insan. Ben diyor adaletsizlik yaptım. Evet, bir, bir adaletsizlik. Kime adaletsizlik yaptın kanka? <clears throat> Ben dedi bir adaletsizlik yaptım ve şu an konuşturmuyor. <clears throat> Ah, çok özür dilerim. Ben diyor bir haksızlık yaptım. Artık diyor bunu diyor telafi etmek istiyorum dediği bir süreci var. Şimdi evet diyor bir şeyleri sonlandırdım. Hayatımda bir şeyleri sonlandırdım diyor. Ve bir başlangıç yapmak istiyor. Hayatında bir şeyleri sonlandırıp başka bir şeyle ilgili başlangıç yapmak istiyor. Şu anda diyor hayatımda ciddi yıkımlar yaşıyorum ve şu an önümü göremiyorum. Evet, bir karar almam lazım. Ve bunu bu insanın hayatında aslında çok değer verdiği ama arasında da çok negatif söylemleri olduğu, çok sert tartışmaların, kavgaların yaşandığı bir insandan bahsediyor canlarım. Tamam mı? Sizi seviyor mu diye soracağım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Sonra da soralım. Aklı var mı diye soralım. Ya da aklıma gelen başka sorular olursa onları da soracağım. Fide yaramazlık yapıyor. Çocuğum. Ha işte bak, ergen iki. İkinci ergen. <laughs> Bu evde en masumu Bulut ya. Bulut sessiz, sakin çocuğum. Şimdi <clears throat> aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi sizi seviyor mu bakalım canlarım. <clears throat> Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Kalben seviyor mu? Bak sever ama çıkarlar için sever, tamam mı? Kalben güzelce soralım. Evet, doğru soru bu. Aklınızdaki kişi kalben sizi seviyor mu? Şu an ölüm acısı gibi acı çekiyorum. Gururum rencide oldu diyor. Sen diyor benim için bir başarısın. Ama diyor ben narsistim. Seni eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktım dedi. Ve bakalım gerçekten seviyor mu kalben? <clears throat> Ya bir şey söyleyeyim mi? Yani çok nasıl diyeyim? Yani diyor ya neyzen tevfik. <laughs> Küfürsüz nasıl anlatabilirim diyor. Hakikaten ben bu, bu, bu insanı küfürsüz nasıl anlatayım? Diyor ki ben sen benden diyor uzaklaştın diyor. Ben şu an ölüm acısı gibi acı yaşıyorum diyor. Sen diyor benim için bir şanstın ama diyor ben bu şansımı kaybettim diyor. Aramızda çok negatif şeyler söylendi diyor. Ben diyor seni başarı olarak da gördüm diyor. Neyin başarısı bu kanka? Neyin başarısı? Neyin, neyi başardın ya?
Ben diyor senden bir adım bekledim diyor. Seninle kader bağımız var diyor. Sen, seninle ilgili neyi başardın? Burada vicdan azabı da var. Bir şeyler, bir şeyi sizi ilk başlarda başarı olarak görmüş, sonra sizi kaybetmiş ya da size karşı yanlışlar olmuş. Şu anda bununla ilgili vicdan azabı. Bakıyor musunuz? Yani bakıyor musunuz daha bak. Yani görüyor musunuz? Yani diyorum ki seviyor musun dedim. Sevgi dışında her şeyi anlattı. Dedi ki ben dedi narsistin önde gidenim. Yani bunu dedi öncelikle bir kabul edeceğiz dedi. Ben dedi zaten ilişki içerisinde seni eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktım. E, ve ben seninle ilgili sürekli kumar oynadım. Ve senden e, yani kumar oynadım. Peki e, bu insan e, bu insan sizinle bir tamamlanma isteği de varmış ama resmi bir evrak üzerinde bir tamamlanma. Ben diyor sana diyor somut bir adım atayım, bir karar vereyim, bir somut at, somut bir adım atayım ve orada bir tamamlanalım dediği bir süreci de var. Yani seviyor musun dediğim bana hikaye anlattı ya. Sevmedim bu insanların. Peki e, yani şuradan şu, şu sorudan şunu anladık. Bu insanların kalbi yok. Tamam? Evet. Burada hemfikiriz herhalde. Peki aklınızdaki kişinin aklı var mı? Bakalım aklı ne yönde çalışıyor? Aklınızdaki kişinin aklı var mı? Aklınızdaki kişinin aklı var mı? Bir kartlarımızı değiştirelim. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz bunlar kolektif bir açılım. <laughs> Ben e, bu arada hani bireysel bir bakım isterseniz WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum. E, hayatınıza dair her şeyi konuşuyoruz. Bakım esnasında bir sorun görürsem orayı şifalandırmak adına çalışmalar veriyorum. Verdiğim çalışmalar için ücret almıyorum sevgili dostlarım. Sadece bakım ücreti alıyorum. İnanın kalben söylüyorum. Bu işi resmi olarak yapıyorum. Bu e, işi yapanlar ve bu kadar geniş kapsamlı katkı sağlayan e, insanlar arasında en düşük ücreti ben alıyorum. Çünkü insanlar kolaylıkla ve gerçekten ihtiyaç sahibi olanlar bana ulaşsın istiyorum. Kötü kalpli, art niyetli insanlara bakım yapmıyorum. Canlarım, bunun bilgisini aktarayım. Ruhu güzel olan insanlarla ilerliyorum. Gerçekten bana ihtiyacı olan, rehberliğime ihtiyacı olan insanlara katkı sağlıyorum. Pazarlık yapan insanlara asla bakım yapmıyorum. Diyorum ki hani e, ben buraya muhasebeciye para verirken e, hani ya bu ay beni idare et demiyorum. Anlatabiliyor muyum? E, bana da bu şekilde gelen insanlara da şey yapmıyorum. Lütfen hani bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz canlarım. Şimdi gelelim mevzumuza sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi e, aklı var mı? Evet, Fidel geldi. <laughs> Aklınızdaki kişinin aklı var mı? Bakacağız şimdi. Bakacağız diyor. Aklı var mı yok mu? Fidoş ne buldun gene orada? Ne buldu? Meraklı Melahat. Meraklı turşucu.
Melahat demiş ki ben Melahat diye danışan. <laughs> Şimdi ayıp olacaktı, bir eski bir sözdür yani. Şimdi aklınızdaki kişinin aklı var mı dediğimizde on tane kart. Evet, on tane olmuş. Şimdi aklınızdaki kişinin e, aklı var mı diye sorduğumuzda sevgili dostlarım, aklınızdaki kişi bir şeyler beklemiş. Hayatında bir yol ayrımına girmiş, tamam mı? E, girdiği yol ayrımında da beklentiye girmiş. Yani hani nasıl söyleyeyim? E, dayatarak, yani birilerine evet e, seninle şunu yapacağım ama sen de bana bunu yaparsan gibi. Yani pazarlık unsuru haline getirmiş, tamam mı? Hayatında bir tamamlanma var şu anda. Neyle ilgili bir tamamlanma? Neyle ilgili bir tamamlanma? Bir onun için değerli olan bir insanla ilgili bir tamamlanma ihtiyacı var ama şimdi burada yine aklı var mıya geleceğiz. Burada bir şeyleri tam tamamlanacakken vicdan azabı taşıyor. Tamam mı? İnsan niye vicdan azabı taşır? Bir şeyleri çünkü bak burada birilerine ya bir haksızlık yapmışsındır, bir şey yapmışsındır, arkadan iş çevirmişsindir, hakkını gasp etmişsindir. Yani vicdanını çalıştıramadı. Orada sinsi ve kurnazlıkla kal, şey, zihnini çalıştırdı. Ve orada neyse ilahi sistem bundan hakkını aldı ve şu an büyük bir vicdan azabı var. Ee, ben diyor ruhuma döndüm, yani aklı var mı dediğimizde. Ben diyor ruhuma döndüm diyor, bir şeyleri sorguladım diyor, ben diyor tam şeytanım diyor. Yani manevi rahmani yönde olan insanın şeytanla işi olmaz sevgili dostlar. Hani şeytana uydum diye bir şey söylerler ya bazı insan. Yani senin kalbinde Allah sevgisi varsa, merhameti varsa, bu arada Allah'tan korkulmaz, tamam mı? Allah bir ceza mekanik, yani ödül ceza mekanizması değildir. O saf sevginin olduğu yerdir. Aslında hepimizin varmak istediği yer de orasıdır, tamam mı? Ya şimdi sen şeytana uyarsan, yani içinde şeytanlık varsa şeytana uyarsın. Anlatabiliyor muyum? Yani rahmani boyuttaysan zaten onlarla işin olmaz. Onlar senin kapına bile gelmezler, tamam mı? Şimdi hayatında bir şans varmış. Bir şansla ilgili ne dedi? Şansla ilgili bir hak ettiğim bir şeyler var. Onları almak istiyorum ama dedi. Ben dedi narsistim dedi. Narsist insanlar tamamen zihnini kullanan insanlar. Yani vicdanın merham, merhametini kaybetmiş, aklıyla hareket eden insanlar. Yani şimdi bu insanda akıl var mı? Kesinlikle akıl var. Ama direkt şeytana hizmet eden bir akıl. Hani e, İyi bir boyutta değil yani. Nasıl anla bu, bu şeyle nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Yani iyi bir boyutta değil. Ee, şu anda bir kavgadan bahsetti. Benim dedi onurum, gururum rencide oldu. Ve bu insanın hayatında bütün sorunlarını çözüme kavuşturan bir şey varmış. Yani onu koruyup kollayan, çözüme kavuşturan bir enerji de aslında ona sevgi de akıtan bir insandan bahsetti. Ben dedi hayatımda her değer görmek istediğimde, evet her değer görmek istedim, değerimi kaybettim dedi. Şu anda tensel mevzularda önünü göremiyorum. Niye göremiyorsun kanka? Çünkü kafamda dedi, kafamda o kadar deli sorular var ki dedi. Yani e, korku, kaygı, endişe, travmalarım, her şeyim dedi. Benim şu anda önümü görmeme mani oluyor dedi. Ve bu dedi benim yaşadığım şeyler aslında dedi çocukluk travmalarımdan kaynaklı dedi. Peki <clears throat> İnsanlara karşı dedi büyük bir öfke hali içerisindeyim dedi. Yani aklınızdaki kişi özetle toparlayacak olursak aklı var mı? E, kesinlikle bu insan çok akıllı bir insan. Yani e, iyi yönde kullanmamış, sadece şeytana hizmet eden bir insan anladığım kadarıyla. Açacağım, bekle. Fidel, Fidel. Açacağım, biraz bekle, şu okumayı bitirelim. Gel. Sen annenin yanına bir gel, annene bir yardım et, bir şifalandır yahu. Peki şuna bakalım. Ee, olası süreçte ne yaşayacaksınız diye ya da e, evet olası süreçte bu insanla ne yaşayacaksınız diye bakalım canlarım. Evet, aklınızdaki kişiyle olası süreçte ne yaşayacaksınız? Sonra da alev kartlarımızla beş tane, evet bugün beş tane istedim. <laughs> beş tane kart seçelim. Evet. Olası süreçte, olası süreçte, olası süreçte aklınızdaki kişiyle ne yaşayabilirsiniz dediğimizde bir tamamlanmadan bahsetti. Alınması gereken bir karar, bir yol ayrımı, bir öfke, bir şans, ikilemler ve bir adım atılması gerekiyormuş. Şimdi bu insanla ne yaşayabilirsiniz dediğimizde sevgili dostlarım, tamam mı? Bir tamamlanmayla açtı ama bir çocukla ilgili bir mevzu var. Burada bir keskin ve net bir karar alınması gerekiyor, tamam mı? Bir yol ayrımına girmişsiniz. Sizinle ilgili bir kumar oynamış, bir risk almış ama aranızda çok büyük de bir kavga olmuş sevgili dostlarım, tamam mı? Diyor ki sen diyor benim için bir şanssın ama ben seninle başka bir şeyi sürekli idare ettim. Şu an bir çıkmazın içerisindeyim. Sana somut adım atmak istiyorum ama şu an bunu maskeliyorum. Ya da atacağımı söylüyorum ama yalan söylüyorum. Tamam, burada bir e, Nasıl söylenir? <laughs> Küfürsüz nasıl anlatılır? Yani burada bir, bir şeyle alengirli işler dönüyor yani. Bakalım ne, ne oluyor? Ben diyor sana diyor adaletsizlik yaptım. Seninle diyor kavga ettim ya diyor. Ben diyor seninle sürekli çatışma halindeydim. Sana diyor haksızlık yaptım, adaletsizlik yaptım. Sana karşı tutkum, arzum, isteğim varken arkamı dönüp gittim dedi. Peki dedik. Peki kanka. Vah. Gerçekten beni yoruyor bu aklınızdaki e, akılsızlar. <laughs> Aklınızdaki akılsızlar. Diyor ya e, akıl herkeste var da vicdan e, kimsede yok. Önemli olan vicdanlı, merhametli insanlara denk gelmek. Allah herkese bir şekilde yani gramla da olsa bir e, şey akıl vermiş yani. Kimileri şemsiyesini şey tutmuş, kimileri şemsiye tutmuş, akıl aşmış gitmiş, düşmüş gitmiş diyemedim. Kimileri de ters tutmuş, e, almış bütün akılları. Bakalım. Herkes nasibi oranında. Tamam mı? Herkes her şey. Nasip de bir nasiptir. Allah hepimizin şu kalbini güzellikle, kendi sevgisiyle doldursun, merhametiyle doldursun canlarım. Hepsi gelir geçer. Bu akılsızlar da gelir geçer. Önemli olan baki olan sizsiniz. Tamam mı? Lütfen bunu unutmayın canlarım. Şimdi e, aklınızdaki kişiyle ilgili bu sürecinizde, bu yaşadığınız süreçle ilgili neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Gel paşam gel. Şimdi bizim klasik kartımız cancağızlarım. Diyor ki gelelim şeye. Bu ilişkiniz neden bu boyuta ulaşmış biliyor musunuz? Ödün kartı geldi sevgili dostlarım. Başkasının uğrunda kendi gerçekliğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak veya karşılığında beklentiye girmek, bu ödünün ödülü yürekte acı bir tat bırakmak dedi. Şimdi aklınızdaki kişiye inanılmaz şekilde fedakarlık yapmışsınız sevgili dostlarım. E, ve bu insan e, anladığım kadarıyla ilişkiniz içerisinde ya siz ya o birbirinizi sürekli kontrol altında tutuyorsunuz, tamam mı? Düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altında alınması. Bu biraz narsist insanların işidir, tamam mı? Yani ben bir, bir insan atıyorum yani şu an hayatımda kimse yok. Hayatımda bir insan varsa onu hayatıma aldıysam gerçekten güvendiğim, inandığım için almışımdır. Ee, ve hani ne kıskanılmaktan hoşlanırım ne bir insanı kıskanmaktan nefret ederim. Ve kimsenin, şunu da söyleyeyim. Bu benim kendi bakış açım. Kimsenin maddesel, ben maddesel şeylerden nefret ederim, tamam mı? Maddesel hiçbir şeyini kıskanmam. Malıymış, mülkü, arabasıymış, zerre umurumda olmaz.
Bir insan gerçekten çok kitap okuyorsa, ruhunu geliştirdiyse bu bir kıskançlık değildir. Onun zekasına hayran kalırım. Tamam, bu bambaşka bir şey. Ama e, ya burada bu insan büyük ihtimalle sizi kıskandığı için sürekli kontrol altında tutuyor. Bu sağlıklı bir insan ilişkisi de değil. Bunu da söyleyeyim. Bu insanın asıl amacı ne biliyor musunuz sevgili dostlarım? Sizin ona itaat etmeniz. Yani sizin ona bir emir eriymişsiniz gibi. E, yani gel gel, git git gibi bir yaklaşımı var. Yani sizi sürekli kontrol etmek istiyor. E, teslim olmak, boyun eğmek, karşı koymamak, kendini vermek, pes etmek. Yani sizi manipüle ediyorsa da, sürekli şey yapıyorsa, kontrol altında tutuyorsa bunun sebebi bu. Sürekli sizi işte bütün hayatınızın iplerini, sizin kendi hayatınızın iplerini o kendi eline almak istiyor sevgili dostlarım, tamam mı? Ve sürekli sizi merak ediyor. Yine kontrolle aynı anlamda bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek veya anlamak için çabalamak dedi. Ve bu insan size karşı çok politik davranıyor. Olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlar. Hani dedik ya aklınızdaki kişinin aklı var mı? Bu politik e, davranış akıl ürünüdür. Yani e, merhametli insanlar, evet e, dürüst insanlar siyaset yapıyor mu ki e, böyle e, siyasetten nefret ederim ama şeyi çok severim. Karakter olarak çok severim. Erdal Beşikçioğlu'nun hani siyasete keşke onun gibi insanlar bu toplumda var olsa, e, gerçekten böyle e, duruşu olan bir insan. E, ama dürüst insan siyaset yapamaz. Yani e, bazı insanlar çok, çok toplumcudur. Yani kendilerinden çok başkalarına e, hizmet etmeyi severler. Bu tarz insanlar, evet politikayla işi yok ama keşke bu insanlar politikada olsa. Şimdi geleceğim aklınızdaki kişinin e, mevzusuna geleceğim. Bu insan size karşı o kadar e, kurnaz, o kadar çakal, o kadar ah, çakal davranmış ki, o kadar politik davranıyor ki canlarım. Şimdi mevzunuz ne biliyor musunuz? Bakın. beş dedik, altı kart seçmiş. Bu kart sizin kartınız canlarım. Tamam, bu okumada tesadüfen, yani şu an bu videoya tesadüfen denk gelmediniz. Burada aydınlanma yaşama, yaşamanız için bu videoya denk geldiniz. Bilge kartı geldi canlarım, tamam mı? Bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma dedi. Siz ruhunuzu ne kadar o e, mertebeye ulaşır ve bu insanın niyetini, asıl niyetini ne kadar farkına varırsanız hayatta ilerleyeceğiniz yol da o kadar aydınlık olacak sevgili dostlarım. Lütfen, umarım hepinizin şu ruhsal aydınlanması gerçekleşir. Kalben bunu istiyorum sevgili dostlarım. Ve hep burada diyorum, benim derdim burada iki tane kart e, okumak ya da insanları eğlemek, işte ya gelecekmiş gidecekmiş derdinden ziyade insanların gerçekten frekansının yükselerek e, hayatının iplerini kendi eline alması, böyle ne istediğini bilmeyen şuursuz, kurnaz, sahtekar insanlara hayatınızın iplerini teslim etmeyin canlarım. Yine diyorum, şu ruhumuz var ya, şu aklımız, ruhumuzun teslim edeceğimiz tek şey yukarıdaki yaradan. Onun dışındaki herkes hikaye. Herkes e, bu e, hayat yolculuğundaki e, Evet, bizim ruh arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, bizim öğretmenlerimiz, canlarım. Mevzumuz bu kadardı sevgili dostlarım. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup sokak canlılarımız için, bakın benim için değil, arada bağışlar geliyor. Allah razı olsun. Allah böyle birinizi bin etsin, size yağdırarak getirsin. Ee, yani yaparsanız çiçek böcek, hani ben hani ben e, bir beşeri varlığım. Hani benimle ilgili bir şey yazmanızı da ben şey yapıyorum. Ben benim ruhumu ben biliyorum. E, bu sokak canlıları için çiçek böcek yaparsanız inanın e, hepinize e, minnettar kalırım. Allah varlığınızı daim etsin. O güzel kalbinizden öpüyorum. Sizi hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sevgiler gönderiyorum canlarım.